Biraz da fonksiyonel tıptan bahsedebilir miyiz? Hani sizin bu konuda oldukça yetkin olduğunuzu biliyoruz hepimiz. Şimdi moleküler tıp bilginizle fonksiyonel tıbbı birleştirdiğinizde zaten çok şahane bir şeyler çıkıyor. Ama fonksiyonel tıbba merakınız nasıl oldu? Fonksiyonel tıptaki ilerleyişinizi falan daha çok merak ediyorum ben.
Fonksiyonel tıpla tanışmam şöyle oldu. Ben biliyorsun akademiden geliyorum. Boğaziçi'nde, Boğaziçi Üniversitesi ve İstanbul Teknik Üniversitesi'nde moleküler biyoloji ve genetik bölümlerinde on altı yıl kadar hem araştırma yaptım hem ders verdim. Yani akademik kadrodaydım ama iki bin dört senesinde istifa ettikten sonra bu bilgilerimi ben şimdi nerede ve nasıl kullanayım diye bir arayışa girdim. Diğer iki gerçekten yapmaktan hoşlandığım şeyi bir araya getirdim. Eski profesyonel basketbolcuyum, sporcuyum ve mutfaktan çok hoşlanıyorum. Yani bütün bunları birleştiren ve o zamanlar sporcu beslenme uzmanlığının eksik olduğunu düşündüğüm için Türkiye'de yeniden bir yüksek lisans seviyesinde eğitim alarak Uluslararası Olimpiyat Komitesi'nin sporcu beslenme uzmanlığı diplomasını alıp sporcularla çalışmaya başladım. Şimdi sporcularla çalışırken insan düşünüyor, diyor ki hani sporcular hayat tarzı çok sağlıklıdır, her şeyleri mükemmeldir ama öyle olmuyor. Sporcuların da optimum performans gösterebilmeleri için esasında eksenine optimum sağlığı koymak gerekiyor. Optimum sağlığı dediğimiz zaman da işin içine sadece beslenme girmiyor. Kaçta yatıyorlar, kaçta kalkıyorlar, yeteri kadar recovery yapabiliyorlar mı? Yaptıkları antrenman artı kazanmak zorunda olmaları. A, genelde hani A tipi insan deriz ya, başarılı olma odaklı oldukları için zaten o yaptıkları antrenmanın üzerine binen bir stres var.
Evet.
Egzersiz diyoruz, o da önemli ama bunlar zaten normalden çok daha fazla.
Burada da mindfulness çı- çıkıyor belki.
<laughs>
Hani zihni serbestleştirmek, zihni rahatlatmak.
Evet. Hı hı. Evet.
Hani bazı şeyleri, evet.
Hepsi işin içinde yani hani bütün bunlarla yani sporcularla çalışırken bunların da önemli olduğunu fark edip bir de şunu fark ettim.
Tabii.
Hani insanlara şunu yap bunu yap dediğin zaman, dışarıdan dikte ettiğin zaman kalıcı ve sürdürülebilir olmuyor. Sen onlarla çalıştığın müddetçe bir ay, iki ay, üç ay neyse o hayat tarzı değişikliklerini gerçekleştirebiliyorlar ama olmayınca da o performansın, yüksek performansın sürekliliği olmuyor. O zaman bir koçluk, hani hayat tarzı değişiklikleri, işte bunlara nasıl yaklaşalım falan derken karşıma fonksiyonel tıp sağlık koçluğu eğitimi çıktı. Fonksiyonel tıbba merakım oradan. Onun eğitimini de aldıktan sonra bütün hepsini birleştirip esasında spor performansına da bütüncül ekseninde optimum sağlık var.
Fonksiyonel tıp şeyim oradan ve beden, zihin, ruh üçlüsü birbirinden ayrılmaz bir bütün. Dolayısıyla oradan merak sardım yani.
Evet, aslında benim için hiç şaşırtıcı değil. Çünkü moleküler biyoloji nasıl bir hücrenin içinde neler olup bittiğiyle ilgileniyorsa, e, moleküler beslenme de benim için o hücrede ne eksik ne fazla bilen bir bilim insanı olarak da bunu tedaviyi planlamak ve tedavi yapmak çok yanıltıcı gelmiyor bana açıkçası. Ve bunun için de tebrik ediyorum gerçekten. Haddim değil tabii tebrik etmek de, hani gerçekten çok güzel bir iş ve çok doğru insanın yaptığını düşünüyorum. Ama bir başka bir konu daha var. Hani herkes, ben mesela çok fazla aileden alıyorum. Bizim bazı Instagram paylaşımlarımız oluyor. Instagram paylaşımlarından da e, direkt mesajla bazı soran aileler oluyor. Ben çocuğuma şu spor testini yapmak istiyorum. Çocuğum yedi sekiz yaşında, hangi spora yatkın? Acaba baskete mi yönlendirsem, tenis mi oynatsam, atlet mi yapsam gibi. Ve bazıları da birçok test gönderiyor, e, test sonucu. Hocam bu test sonucuna göre çocuğum koşucu olabilir mi falan gibi soruyorlar. Tek gen hastalığı değilse eğer bu, hani o tek gen hastalığından ötürü çocuğun kas yapısında bir bozukluğa yol açmıyorsa veya bir ekstradan sprinter olmasını gerektiren bir mutasyon değilse, bu hastalık olarak tanımlanmamışsa, hani tek bir nokta mutasyonuna göre bunu karar vermek çok zor aslında. Tıp doktoru olarak söyleyeyim ama öteki şeylerde de sizin yardımınıza ihtiyacım var. Eminim ki size çok fazla sorular geliyordur. Ee, acaba çocuğum ne olsun? Ee, siz şu sporcu olsun mu? Aslında genetik testinde atlet olması uygun çıktı ama çok da hızlı koşamıyor. yüz metre koşmaya uygundur dedi ama bunun için sizden beslenme yardımı almak ve de şey yapmak isteyen oldu mu diye merak ediyorum açıkçası. Bu şekilde bir hastanız oldu mu acaba? Size bunu danışıp da benim çocuğum aslında bir koşucu olacaktı ama beslenmesi falan iyi değil galiba, genetik sonucu da burada beslenme yardımı almak isteyen aileler oldu mu?
Fazla geliyor bu şey bana. Bu genetik bilgilerin kesin bilgi olarak onlara söylenmesi. Esasında ben de zorlanıyorum onlara anlatırken böyle bir bilgiyle bu şekilde şu spora yatkın ya da bu spora yatkın diye bir yola çıkılamaz. İkincisi, çocuk, en önemli şey çocuğun hangi sporu sevdiği, hangi sporu yapmak istediği. Herhangi bir sporu severek yapıyorsa zaten oradaki antrenman adaptasyonu önemli. Hani epigenetikten de bahsettik ya, her türlü antrenmanı sağlayarak antrenman öncesinde, sırasında ve sonrasında orada gerekli yapı taşları bulundurarak, bunları da yemeklerle ve içeceklerle sağlayabiliyoruz. O antrenman adaptasyonunu optimum sağlayabiliyoruz. Bir çocuğun endurance kapasitesini kesinlikle daha fazlalaştırabiliyoruz. Veya sprint kapasitesini de. Yani bu mutlak bilgiler değil. Hani genetiğimiz kaderimiz değille eş orantılı bir şey. Esasında bana da çok geliyor.
Tabii ki beslenme önemli ama yapılan antrenmanın niteliği, niceliği ve o antrenman için orada bulunması gereken yapı taşlarının zamanında, yani öncesi var, sonrası var, recovery'si var, dinlenmesi var, stres yönetimi var, hepsi bir arada yani. Bunlar değişebilen şeyler.
Yani aslında birazcık da bu aileler bence bir takım böyle Gattaca gibi filmler vardı, hatırlarsınız.
Ha evet.
Gattaca filminde ben çok net hatırlıyorum bana bu tip sorular geldiğinde.
Hı hı.
Çünkü çocukların bütün, herkesin doğumdan itibaren bütün genomları analiz ediliyor. Ve her parmak iziyle birlikte spor salonuna girdiğinde bile o genomu işaretli bir şekilde gidiyor ve eğer o genomunda sen sporcu olamayacaksan senin spor salonuna girmene yasak diyor. Yani girdirtmiyor seni salona. Hep bu tip sorular geliyor aklıma ama orada yani şu anda bu dediğimiz şeyle o aynı değil aslında. İnsanlar o tip filmleri izleyip etkileniyor bence ama orada genom bazlı birçok şey söyleniyor. Belki de epigenom söyleniyor. Yani zaten bizim de sizin de benim de amacımız burada epigenomu olumlu etkileyerek yani herkesi daha uzun ve sağlıklı bir yaşam sürmesini sağlamak aslında. Hani ya aileler de bence bunlara çok takılmadan bence bir çocuğun hangi sporu yapıp yapmayacağı yalnızca belki kalıtsal bir kalp hastalığı varsa veya onu yapmasında evet kalıt aynen öyle, belki onu bahsedelim.
Ki ona da bakabiliyoruz. Yani onu da belki bahsetsek iyi olur.
Bu gibi durumlarda en önemli şey aslında hangi sporu yapmasına uygun ol- olmasında veyahut da olmamasında engel olabilecek bir hastalığı var mı diye bakmak daha doğru olur. Çünkü özellikle daha profesyonel sporcu yetiştireceğimiz zaman daha çok antrenman yapması gerekiyor. Ve bu antrenmanları kaldıracak bir genetik yapısı var mı veya buna engel olacak bir yapısı var mı diye bakmak daha doğru.
Var mı? Evet.
Ama öbürlerini sizin de dediğiniz gibi zaten egzersizle, beslenmeyle kapasiteler oldukça epigenomu, epigenetiği etkileyerekten arttırılabiliyor. Ve aslında çocukların yapacağı sporu seçerken genetikten ziyade epigenetikleriyle bunu değiştirebiliyoruz diye bunu ailelere de bilgi vermek gerekiyor aslında.
Evet. Çok iyi olur hakikaten. Bu konuda da belki bir daha uzun bir sohbet yapabiliriz belki.
Bir başka, bir başka bir konu daha var aslında. Bugünkü konuyu bitirmeden onu da konuşmak istiyorum. Bir de genellikle kanser tanısı almış olan hastalarımızın bundan sonra nasıl beslenmeliyim, nasıl yaşamalıyım ve bu genetik olarak aslında bir yatkınlığım da yok. Ben neden böyle bir hastalık oldum, ben bunu nasıl etkileyebilirim diye. Orada da aslında sizin beslenme koçluğunuza çok fazla ihtiyaç var. Çünkü burada demin De bahsettiğimiz gibi epigenomumuzu değiştirecek, yanlış olmuş olan genetik işaretlemeleri nasıl değiştirebiliriz konusu gündeme geliyor aslında. Orada da sizin belki beslenme birkaç küçük öneri verip yine de bu beslenmelerin de kişiselleştirilmesi gerektiğini özellikle altını çizelim. Ama sizden bu konuda birkaç örnek dinleyelim isterseniz.
Herhangi bir kanser tanısı almış bir kişi bu tanıyı duymak gerçek bir travma. Dolayısıyla bu travmayı yönetmek önemli diye düşünüyorum. Esasında bu da fonksiyonel tıp ve wellness koçluğunun kapsama alanına giren, stres yönetimi içeren, e, aynı zamanda kişiye özel beslenme, yani ona bir farkındalık da var bunun içinde. Yani kişi kendisine iyi gelip gelmediğini kendisi esasında çok iyi bilir herhangi bir şey yiyip içtiği zaman. Burada farkındalığı da geliştirmek. Tabii ki çeşitli bakabileceğimiz şeyler var. Her seviyede var. Yani kan testlerinden tutun moleküler seviyede bakılacak şeyler de var. Kanser tanısı almış bir kişinin beslenmesinde şeyin önemli olduğunu düşünüyorum. Beslenmesinin moleküler beslenme olarak adlandırdığım içerisinde bu epigenetik D N A'nın üzerindeki kimyasal etiketleri dengeleyen bir beslenme şeklinin, ki bunun içerisinde buna metilasyon diyoruz esasında. D N A metilasyonu, onu diyelim.
Evet.
D N A'nın <laughs>
Bence onu diyelim artık, herkes de Google'dan ararken ne araması gerektiğini bilsin.
Evet. Yani D N A'nın üzerindeki o önemli epigenetik etiketler metilasyon ve o metilasyon esasında her D N A'da yirmi milyon adet etiket ya, ya da metilasyon olduğunu düşünürsek ve bunun her hücrenin içinde olduğunu düşünürsek ve bunun sürekli yenilendiğini düşünürsek esasında beslenmede de burada kullanılan yapı taşlarını olması çok önemli.
<laughs> Metilasyon.
Metil donörü dediğimiz, hani onu o etiketler icap ettiği zaman orada bulundurabilecek besinler. Bunun yanı sıra biyoaktif besinler, yani bütün sebze ve meyveler diyelim, içerisindeki fito kimyasal maddeler. Ben onlara şey diyorum, genlerimize fısıldayan besinler ya da genlere fısıldayan mutfak da diyebiliriz.
Evet.
Yani bunlardan eksik olmaması gerekiyor. Yani bunlar genlerimize fısıldıyor, gerçekten genlerin aktivitesini değiştirebiliyor ama herhangi bir genetik aktivitenin sonunda mesela bir protein, bir enzim ve bir biyokimyasal yolak üzerinde çalışacaksa oradaki önemli olan diğer koenzimler, kofaktörler diyelim, onların da beslenmenin içinde bulunması gerekiyor. Çünkü beslenme dediğimiz zaman her şey bir hani yolaklar, biyokimyasal reaksiyonlar.
Doğru. Evet.
Ama onun başında da moleküler mekanizmalar var yani.
Aslında tabii kanser olması için hücre içindeki bazı yolakların da da mutasyon olması gerekiyor ki onun için biraz moleküler beslenme deme sebebinizi ben anlıyorum. O mutasyonla Verilen gıdanın hangi pathway'den, hangi yolaktan gideceğini bilmekle eşleştirmek evet. gerekiyor aslında. Bu için çok doğru bir konumlandırma ve doğru bir beslenme modeli seçmek gerekiyor. Hastanın tümörünün hangi yolağın mutasyonundan kaynaklandığını ve o evet o da bulunabiliyor rahatlıkla.
Ki artık o da bulunabiliyor ve biyopsi bile yapmaya gerek yok.
Aynen likit biyopsi, evet likit biyopsiden de likit biyopsiden de bu yolakları görebiliyoruz.
Biliyorum ki hı hı, ondan da belki bahset. Hı hı.
Hasta hiçbir hasta evet kanını vererekten dolaşan tümör hücresinde hangi yolağın, hangi pathway'in hasarlı olduğunu, hangi pathway'deki yanlışla hasta olduğunu rahatlıkla bulabiliyoruz.
Basit bir kan alımıyla yani.
Ve aslında bu da eksik olan, hücre içindeki eksik olan elementleri ve beslenmesini bize bir açıdan da bakabiliyor. Moleküler beslenme dediğimiz tarzı oluyor ki çok doğru bir şey aslında. Hani hastalık, özellikle kanser tanısı aldıktan sonra nasıl doğru beslenebilirimin yanıtı birazcık da oradaki moleküllerimizde.
Hı hı. Evet, çok çok güzel ve doğru bir tanım oldu gerçekten.
Evet. <laughs>
Bir de belki yine bu epigenetik önemli ya kanser açısından, etiketlerin doğru yerde ve doğru miktarda olmasından bahsettik.
Evet.
Esasında bu D N A metilasyonunun adaptojen besinlerini de orada bulundurmak gerekiyor. Hani bozulmuş bir epigenom varsa. Adaptojen genelde böyle stres yönetiminde hani stres yönetimini fiziksel olabilir, işte biyokimyasal olabilir, herhangi bir toksinden kaynaklanan olabilir ya da psikolojik olabilir.
Evet.
Onu destekleyen, o stres yönetimiyle vücudun başa çıkmasını sağlayan maddeler ama D N A metilasyon adaptojenleri de o metilasyon dengesini sağlayabilen, yani az varsa yerine koyup çok fazla varsa onları da oradan alan ve dolayısıyla o bölgedeki genlerin, mesela tümör süpresör genleri olabilir. O genlerin iyi çalışmasını, süpres olmuyorlarsa ve aktive olmuşlarsa mesela onların dengesini sağlayabilen besinler var. Bunlar bilinen besinler. Hani en çok bilinenleri belki zerdeçal, işte yeşil çay, bunlar. Bunlar beş bin yıldır esasında Ayurvedik ve Çin tıbbında bilinip bizim Batı dünyasında yeniden keşfettiğimiz şeyler.
Keşfederken bile biraz direnç gösterdiğimiz ürünler.
Evet. Hı hı. Ve bazı vitaminler var tabii, yani A, C, D vitaminleri gibi. Bunlar da o metilasyon dengesi için çok önemli. Bunların doğal besinlerle alınması taraftarındayım. Çünkü supplement olarak da bazen gerektiğinden fazla olduğu zaman da yine o epigenetik etiketler e, bozulabiliyor.
<laughs> Yolaklar etkilenmiş oluyor. Evet.
Onun için doğal, doğal.
Doğal olmayan yolda da zaten o sentetik ürünlerin de başka türlü yan etkileri olabilir.
Evet. Hı hı.
Ee, çok evet, onların da önemli ama bazen çok büyük eksiklik olduğu zaman belki suplement almak gerekebiliyor.
Buna da dikkat çekmek önemli. Hı hı.
Çünkü o kadar eksik olan miktarı almak için hani bir çuval zerdeçal yemek gerekiyor mesela bir öğünde.
Evet. Tonlarca bir şey yemek <laughs> lazım. Doğru.
O da mümkün olmadığı için eksiklik olduğu zaman belki onların supplementlarını da
Hı hı. Bir de supplement aldığın zaman oranını da biliyorsun ne, ne kadar aldığını.
Evet, evet. Öbüründe hiçbir şekilde bilmiyorsun.
Öbüründe e, o yok. Ama hafif bir eksiklik varsa onu doğal olarak veya eksiklik olmaması diye.
Tabii. Yani eksiklik olmadan, eksiklik olmasın diye yapıyorsak, koruyucu tıp kavramında yapıyorsak bu dediğinize katılıyorum kesinlikle.
Evet.
Hani dengeli beslenmenin içinde yani hücrenin yolaklarını bilmek ve buna göre beslenmek oldukça önemli diye düşünüyorum.
Ya bence zaten üzerinde içinde ne olduğunu e, hani okumamız gereken bir etiket yoksa o yiyeceklerle yola çıkmamız lazım. Atıyorum bir elma pazardan aldığımızda üzerinde içinde neler var etiketi yok gibi bir şey.
Aynen öyle.
<laughs>
Elmayı biliyoruz <laughs> doğalsa.
Evet, doğal yiyecekler. Bizim sohbet bitmez işte.
<laughs> Bizim sohbet bitmez ama en azından bugünlük burada diyelim ama epigenomla ilgili çalışmalarımızı devam ettirip bunu bütün danışanlarımızla da paylaşmak istiyoruz.
<laughs>
Spor yapan yapmayan, sağlık problemi olan olmayan bütün herkese bu yeni işimizi bir dahaki buluşmada duyurmak istiyoruz. Çok teşekkür ederiz hepinize, bizi izleyenlere.